Bediüzzaman'a La yestevi kıraatıyla alakalı şöyle bir soru yöneltiliyor. Sabah ve akşam namazlarından sonra Sure-i Haşr'in sonunda Huvallahu lezî'den başlamak sünnet iken La yestevi'den başlanması efdaliyeti terk olur mu? Yani Hazreti Peygamber'in hadislerinde Haşr suresinin işte Huvallahu lezî'den başlayan sonuna kadar olan kısmı sabah ve akşam namazlarının peşinde okunması tavsiye edilmiş. Bu bir sünnettir. Ancak zamanla bir ayet evvelinden başlayarak La yestevi ashabun nar ve ashabul cennet ashabul cennetümül faizun, devamında huvallahu lezî geliyor. Bir ayet evvelinden başlayıp o şekilde bunun devam etmesi bayağı yaygınlaşmış. Acaba bu efdaliyeti terk olur mu? El-cevap, cemaatin iştiyakına ve okuyanın niyetine göre efdaliyet tahavvül eder. Yani la yesteviden başlamak cemaatin iştiyakı açısından bir problem yoksa, iştiyakla dinliyorsa bir ayet evvelinden başlanması, bunda bir problem yok. Ancak şöyle bir durum olabilir. Okuyanın niyetini burada nazara verdi. Diyelim Selefi dediğimiz İslam'ın o ilk döneminin, Selefi Salihin dönemini esas aldığını söyleyen kimseler var. Ve bunlar rivayetler konusunda çok hassas. Diyelim böyle bir toplumda La yesteviden başlandığında müdahale edebilirler. Hop derler, bu böyle değil. Huvallahu leziden başlayacaksın. Orada Huvallahu lezi oradan başlamak uygun düşer. Ama bir yerde La yesteviden başlamak artık örf adet haline almışsa bunu da medar bahs bile etmeden o şekilde devam ettirmekte fayda var. Kur'an'da zikir yerleri de var. Bediüzzaman buna şöyle dikkat çekiyor. Diyor ki, İnsan bir virdi alsa Kur'an'dan almalı, bir zikretse Kur'an'ın tayin ettiği adet ile ders almalı. Mesela Subhanallah dediği vakit Kur'an'ın kelamı olarak dese hem sevabı Kur'an'ı hem fazileti zikriyi alır. La ilahe illallah'ı Kur'an'ın ayeti cihetiyle dese hem kıraattır hem zikirdir. Gaflet gelse zarar vermez, o niyet olmazsa zarar vardır. Yani zikir denildiğinde daha çok tarikat hatıra gelir. Tarikatta La ilahe illallah, Ya Hayy Ya Kayyum, Hasbunallah ve ni'mel vekil, La havle ve la kuvvete illa billah gibi bu gibi zikirler var. Bunların kahir ekseriyeti Kur'an'a dayanır. Mesela Subhanallah Kur'an'da var. Fesubhanallahi hine tumsune gibi.
Veya Subhanellezi Esra gibi İsra suresinin başı. Öte yandan La ilahe illallah Kur'an-ı Kerim'de geçer. Fa'lemennehu la ilahe illallah. İşte hem zikir hem de Kur'an okumak. İkisini cem ederek ve öyle niyet ederek bu şekilde okunmalı. Ve böyle olduğunda bunun daha eftal olduğuna Bediüzzaman dikkat çekiyor. Bir de bidat konusu önemli bir konu ve günümüzde tartışılan konulardandır. Bidat nedir mesela? Bediüzzaman bunu şöyle ele alıyor. Ahkam-ı ubudiyette yeni icatlar bidattır. Yani ibadetle ilgili hükümlerde yeni şeyler meydana getirmek bidattır. Bidatlar ise el yevme ekmeltu lekum dinekum sırrına münafi olduğu için merduttur. Bu ayet-i kerime bugün dininizi ikmal ettim, kemale erdirdim mealinde ve veda haccında nazil olmuş. Veda haccında Peygamber Efendimiz 120 bin sahabeye hitap ediyor ve o zaman bu ayet nazil oluyor. Artık bugün dininizi ikmal ettim, kemale erdirdim. Bir şey kemalini bulduktan sonra ondan bir şeyler çıkarmak veya ilavelerde bulunmak elbette onun güzelliğini bozar. Din kemalini bulmuştur. Veda haccıyla artık din tamamlanmıştır. Ona yeni ilavelerde bulunmak, dinin zaten buna ihtiyacı yoktur. O ilaveler daha da güzel olmayacaktır. Dini güzel bir hale getirmeyecektir. Bidata örnek olarak Müslümanların başından sarığı çıkarıp da bunun yerine şapka geçirmek bidattır. Öte yandan Allahu Ekber diye ezanlar okunurken bunu Tanrı uludur haline getirmek, bakın dini bir olay bu, bidattır. Bidatlar ise el yevme ekmeltu lekum dinekum sırrına münafi olduğu için merduttur. Yani din bunları reddetmiştir. Dinde bunun yeri yoktur. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam küllü bid'atin dalale, her bid'a dalalettir ve küllü dalaletin finnar buyuruyor ve her dalaletin de sonu ateştir. Fakat tarikatta evrat ve ezkar ve meşrepler nev'inden olsa ve asılları kitap ve sünnetten ahzedilmek şartıyla ayrı ayrı tarzda, ayrı ayrı surette olmakla beraber mukarrer olan usul ve esasat-ı sünnet-i seniyeye muhalefet ve tağyir etmemek şartıyla bid'a değillerdir. Yani tarikatta bir takım virtler, bunlar Sonradan belki veli olan zatların şöyle zikredelim tarzında belli adetlerle falan bunları söylemeleri dinin ruhuna aykırı değil. Çünkü dinin ruhunda vezkurullâhe kesîre var. Allah'ı çokça zikredin. Tarikatta da çokça zikir esas alınmış. Ama diyelim ki Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber 33'er defa namaz sonrası tekrarlıyoruz ya. Bunlar tarikat-ı Muhammediye'de var. Peygamberimiz bunları bizzat uygulamış. Ama diyelim tarikattaki işte 1000 defa la ilahe illallah, 4000 kere, 5000 kere belli rakamlarda o rakamlar bildiğimiz kadarıyla hadislere dayanmıyor, ayetlere dayanmıyor. Ama bunlara bidat diyecek miyiz? Dinin ruhuna aykırı değil. Ve öz olarak din işte Allah'ı çokça anın diyor. Veya Esmaül Hüsna, tarikatlerde Esmaül Hüsna da var. Esmaül Hüsna'nın zikri. Ya Hay Ya Kayyum bu ayete dayandırılabilir. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayette var. Ama diyelim ki Ya Hay Ya Kayyum belli bir rakamla bunu zikretmek, hadiste o rakamları bulamayabiliriz. Peki dinin ruhuna aykırı mı? Değil. İşte Bediüzzaman bunları sureten bid'a görülmekle beraber bid'aya dahil olmadığını ifade ediyor.